Dostlar selamlar herkese. Yeni bir Forza videosundan merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son videoda şu yarışı tamamlamıştık. Nerede kaldım? Aynı yerde kaldım arkadaşlar. Şimdi bu videoda da ne yapalım bilmiyorum. Arabayı değiştirdim. Jeep'i bıraktım. Subaru'yu aldım. Şöyle bir şey düşündüm. Hani bu videoyu eğer izlediyseniz burada bir nüfus panosu <laughs> vardı. Kafama takıldı. Bunu nasıl alacağım diye düşünüyordum. Bakın. Şurada. Karşıda bakın sütunların üzerinde, şu uyarıyı bir kapatayım. Sütunların üzerinde bir nüfus panosu var. Bu videoda bunu almaya çalışacağım. Oraya muhtemelen şuradan bir yerden uçacağız. Yani başka türlü bir şekilde alınacağını sanmıyorum. Evet bakın şurada bir rampa var sanki. Evet tam da orayı görüyor mu? Görüyor herhalde. Bir deneyelim bakalım. Merakımızı gidereceğiz bu şekilde. O yüzden Jeep'i bırakıp Subaru'yu aldım. Burası yeter mi? Bir deneyelim. Şöyle biraz yukarıdan. Evet, hadi bakalım. Deneme 1. Gidiyor muyuz? Uf. <laughs> Evet, ilk denemede aldık ama araba yattı. <laughs> Hadi canım, aldık onu değil mi? Bakayım. Evet aldık. <laughs> Güzel oldu. İlk denemede aldım canlar. Burası bir park gibi bir şey mi lan? Ne kadar çok bank var ya. Kardan adamlar da varmış. Şu Süper 7 nedir ya? Bir şuna doğru bir gideyim diyeceğim ama çok uzakta mı bu? Bir haritadan bakalım da ona göre gideyim ya. Ben neredeyim? Ben buradayım. Oo, bu bayağı bir uzakta ya. Olmaz. Şuna bakalım biz. Yol yarışı serisi. Dervent Göl Kenarı Sprinti. Evet. Buna gidelim biz.
In 100 meters, turn right.
Ne kadarmış? 2,5 kilometre yakın. Kar yağıyor.
At the roundabout, take the first exit.
Ortalık sisli puslu.
In 200 meters, turn sharp left. Turn sharp left.
Şuradan dönelim işte, ne uzatıyorum. <laughs> Nüfus panosu vardı ama boş ver. Başımın belası yine çıktı yukarıda.
Güzel oldu. Evet. Orada da bir nüfus panosu vardı. Neyse. Abi şu ağ sorunu yüzünden açılmıyor.
You have arrived at your destination.
Hadi gidelim. Öğlenden sonra kış pisti 8 kilometrelik bir yarışmış. Sadece bu aracımız mı uygun? Olur. Dodge Charger. Abi niye bizim sadece Dodge Charger'ımız uyuyor da adamların öbür arabaları oluyor? Bak Opel Astra bile var yan tarafta. Hadi bakalım. Bu adam Audi ile geçiyor. Benim Subaru'mun neyi var ya? Ben kardeş kötü araba olduğu için demiyorum. Gayet güzel de hani. Niye ya? Merak. 4 çeker miydi acaba o yüzden mi? 7. sıradayız. %20'sini tamamladık. Abi çekil kenara lan. Çok güzel. Beşinciliğe kadar yükseldik. %30'u tamamlandı yarışın. Şurada işte bu arada kalırsam kendime atarım. Evet. İyi oldu. %50'lik dilime girilirken birinci sıradayız. Dodge Charger'ımızla. Bakalım. Oo. Vallahi boyutuna göre çok güzel bir viraj döndüm.
Hemen dibimde var ya. %67. Ups, kaldı. Güzel gidiyoruz. %70'i geçtik. Birinciliğimiz devam ediyor. Çok güzel. Yalnız işte hani insan bir müzik istiyor arkadaşlar. Bu yarışta, yarış oyunlarında ne şöyle arkada müzik olsa çok güzel olur ama malum telif hakları dolayısıyla kapalı. Yoksa keyifli olur şöyle aşağıdan bir hareketli bir müzik. Güzel oldu. Bitiş çizgisine bayağı bir farkla önde gidiyoruz. Ve biter. Güzel bir araba çıksın lütfen. Of, ne geçti ya aşağıdan. Hyundai Veloster. Bu ne lan? Yani iyidir. Eldivenden iyidir en azından.
I should mention, we want to find out who is the best road racer here at Horizon, so I'll be taking the fastest qualifiers through after each round and eliminating the rest.
Evet, yeni yerler. Bir sürü yeni yer açıldı. Abi bunlar ne zaman bitecek be? Her turda en hızlı yarışçıları alıp gerisini eleyeceğim.
Welcome to round 3.
Üçüncü tura hoş geldin. Hoş bulduk. Mersi. Abi şuna bak ya. Gemi gibi ya. Abi şu uyarıdan hakikaten destek sayfamızı ziyaret edin. Peki. Buna bir bakacağım. Şimdi önce bir yeni arabamızı bir alalım. Ne verdin bize sen? Ben şunu beğenmemiştim ama bu efsaneviymiş arkadaşlar. Unutulmuş araç olarak buldum bunu. Efsanevi diye görünüyor. Hyundai Veloster bunu verdi. 30 binlikmiş zaten. Çok da bir şey değilmiş yalan. Ben yine Subaru'mu alacağım. Abi efsane işte ya. <laughs> Şimdi gelin bakalım. Bu ne? Şu yandaki toprak yarışı. Evet. Yani gidelim abi buna. Yakındaymış da.
Turn around when it is safe to do so.
In 200 meters, turn right. Turn right.
Burada bir manzara mevzusu varmış. Geçeceğiz önünden. Şelale. Güzel manzara noktası. Güzel manzara bizim işimiz. Bakalım neymiş. Sonra <laughs> yolumuza devam edelim. Oo.
Derwent Whitewater. Good for a shower if you've been out off-roading for a few nights.
Kaç geceliğine arazide araç sürerken duş almak için güzel bir yer.
Trust me.
Bana güven. Yani yazın diyorsun herhalde, değil mi? Su bile donmuş. Bize ne olur sen düşün gerisi. Oo, 3000 nüfuz verdi. Güzel. 12.000 küsür daha kazanırsak ilkbahar sezonuna geçmeye hak kazanacakmışız. Aslında bu nüfus panolarını alsam iyi olacak. Ben geçerken bırakıyorum onları ama
In 400 meters, turn right.
toplamam lazım onları da. Şuradan dönelim biz abi, kestirmeden boşver. Aradan girmem lazım, girdim. Çok güzel. Çok güzel. Uf. Oğlum yarış yerini kaçırdım. Heyecanla ağaçların arasından geçerken atladım resmen ya. <laughs> Adamsın.
You have arrived at your destination.
Yine bir kış yarışı. 5.1 kilometre patika toprak yarışı. Evet, Subaru'muz uygun. Tabii ki uygun olacak. Niye uygun oluyor ki zaten? Bunu anlamıyorum. Başlayalım yarışa. Hadi bakalım. İlerleme neymiş? Buradan abi. Mutlu bir şeyler, Subaru'lar, mavi mavi arabalar. Bu ne lan, hepsi mavi. <laughs> Çekil kenara abi. Uf, yol nasıl titriyor var ya. Yol çamurlu.
İnanılmaz derecede titriyor. Şöyle kalırsam biraz hile gibi oldu ama kusura bakmayın artık. 200'ü geçtik. 229. Son derece güzeldi ama sonrası da var tabii bunun. <laughs> Sonrası kötü oldu. Bayağı bir hızımı kaybettim ama toparladım. Şimdi güzel oldu işte. Evet. Abi yemin ediyorum şu beni ayar etti ya. Bundan kurtulamadım bir türlü ya. Bu nasıl bir iştir ya. Evet. Keskin bir dönüş galiba. Evet. Yapma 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 yapma. Kafadan vurursak çok yavaşlarız. Vurmadık. Şöyle şöyle bir sert dönüş. Çok güzel. Güzel oldu. Yalnız kol inanılmaz titriyor. 180 küsur nüfuz olduk ve bitirdik mi? Evet, 99 100. Bu da bitti arkadaşlar. Bakalım ne kadar bir nüfus puanı kazandık. Abi yeni rally açıldı. 191 bin küsür olduk nüfuzumuz.
Horizon, where we take playing in the dirt very, very seriously.
Toprak yolda sürmeyi çok ama çok ciddiye aldığımız yer. 5. tura hoş geldin. Oo, bir sürü toprak yol açıldı. Çok güzel.
Welcome to round 5.
Güzel, toprak yollar güzeldi. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Hem ses geliyor mu bilmiyorum ama ezan okunuyor. Videoyu burada durduralım. Sonraki serilerde devam ederiz. Hem de uzun olmasın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Allah'a emanetsiniz.